Audi, sportif zarafet ve sıfır emisyonlu mobiliteyi bir araya getiren en yeni modeli Q3 Sportback e-hybrid S tronic 200 kW ile çıtayı yükseltiyor. Bu model hem günlük şehir içi kullanım hem de uzun yolculuklar için ödün vermeyen bir performans ve verimlilik dengesi sunuyor. Kaputun altında yatan ileri düzey hibrit sistem, sürücüye her an dinamik bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Hibrit sistem, birleştirilmiş 272 beygir maksimum güce ve etkileyici 400 Nm toplam sistem torkuna sahip. Bu güç, sadece 6.8 saniyede sıfırdan 100 km/h hıza ulaşmanızı sağlıyor. Elektrikli performansı ise 85 kW'lık zirve elektrik çıkışı ve 330 Nm'lik elektrik torkuyla destekleniyor. Elektrikli sürüş modunda ulaşılabilen azami hız ise 140 km/h. Menzil ve batarya detayları ise şöyle. 19.7 kWh net kapasiteli lityum iyon yüksek voltaj bataryası sayesinde karma döngüsünde 104 ila 118 km, şehir içi döngüsünde ise 125 ila 141 kilometreye varan tamamen elektrikli menzil sunuluyor. Evde veya şarj istasyonlarında 11 kW'a kadar AC şarj kapasitesiyle batarya dolumu yaklaşık 150 dakika sürüyor. Q3 Sportback e-hybrid bir performans otomobili olmasına rağmen çevre bilincini ön planda tutuyor. Ağırlıklı birleşik yakıt tüketimi 100 kilometrede sadece 1.7 ila 2.2 litre aralığında. Bu verimlilik 1498 cm hacimli, turbo şarjlı 4 silindirli inline motorun 177 beygir gücüyle desteklenmesiyle sağlanıyor. Sportback silüetinin dinamik karakteri, gelişmiş şasi ve yürüyen aksam bileşenleriyle tamamlanıyor. Önde MacPherson, arkada 4 bağlantılı aks süspansiyonu ve hız değişkenli elektromekanik direksiyon sistemiyle keskin ve konforlu bir yol tutuş sağlanıyor. Direksiyon oranı 14.8 olarak belirtilmiştir. Aracın uzunluğu 4531 mm ve genişliği ise aynalar hariç 1859 mm olup 2678 ila 2681 mm dingil mesafesi iç mekanda ferahlık vaat ediyor.
Yeni Audi Q3 Sportback e-hybrid S tronic 200 kW tasarımı, ileri teknolojisi ve etkileyici performansıyla geleceğin sürüş deneyimini bugünden yaşatıyor. Digital Matrix LED farları ile geceye farklı bir ışık tutan bu özel modelin sürüş görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Oto Gündem videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.